Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün Yağız yok. Çünkü bugün benim midem bakın. Arkadaşlar sizin için hastayken video çekiyorum. Ne olur abone ol. Bugün evet nerede kalmıştık? Bugün Yağız yok. Çünkü şu oldu. Ben hastaydım. Midem bulanıyordu sabah. Ben okula gitmedim. Yağız da muhtemelen okuldadır. Yani okuldadır bence veya o da mı gitmedi okula acaba? Tamam. O da gittiyse falan. Yani şey yapmıştır. Akşama falan onunla beraber bir video çekeriz arkadaşlar. Akşam kaç gibi biliyor musunuz? Akşam saat 6 gibi videoyu yayınlarız. Bakın. Bildirimleri açın ki yeni videomu siz görün başta ki abone olup like atarsanız bakın size şöyle bir anlaşma yapalım mı? Şimdi yorumlara gelen yorum sayısı ilk kim yorum atarsa onunla bak iki kişi onunla Super Bear Adventure oynayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bakın ama ilk yorum atan. İlk yorum atan. Anlaştık mı? Bak bir ilk yorum atan bir de ikinci yorum atan. Şimdi arkadaşlar oyun bozarlık yapmayın tamam mı bunda? Ben çıkmadım falan gibi bir şeyler demeyin. Ah be yapmadım. Tamam mı arkadaşlar? Öyle şeyler demeyin. Çünkü bakın. Sizde de çekeriz. Sizde de çekeriz arkadaşlar. Çok basit. Ama tek yapmanızı istediğim abone olup like atanlarla oynayacağız. Anlaştık mı? Abone olup like atın bu videodan sonra. Bu videodan sonra siz de yorum atın. İlk kim yorum atarsa onunla beraber video çekeceğiz. Ama bakın hemen çekmeyeceğiz. 50 abone olduğunda canlı yayında beraber çekeceğiz. Canlı yayında çekmemiz gerekiyor. Çünkü mesela normal ilk yorumu attı birisi. Onu şey nasıl yapacağız direkt? Oynayacağız. Canlı yayın açıp oynamamız gerekiyor. İşte bir de şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Yağız'la beraber saklambaç oynayacağız. Saklambaç, ebelemece. Ondan sonra nasıl desem Kar Vadisi'ndeki köstebeklerin oraya gideriz. Ondan sonra nasıl desem Beyaz'ın çölündeki köstebeklerin oraya gideriz. Yani ebelemece oynarız. Böyle yaparız. Ama bakın herkesle oynamam gerekiyor. Haksızlık yapmayın. Gelen geldi. O dediklerimi yaparız. Herkes de aynısını yapacağız ama bakın arkadaşlar. Beni takip et falan filan demeyin.
Herkese ne yaptırıyorsam herkes onu yapacak. Anlaştık mı? Yorumlara yazarsınız. Şimdi bakın, duyduğunuz gibi. Yapın, gelin. Gelemeyenler için de canlı yayında yaparız. Of. Anlaştık mı? Bakın sakın oyun bozarlık yapmayın. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bakın sizin için için. Ne olur bir abone veya like atın, ne olur ya. Emek harcıyorum bakın videolarda. Ne olur. Evet arkadaşlar, bugün nereye gidelim acaba? Nereye gitsek? Parkuru tek başıma yapmayı deneyeceğim. Bir daha. Arkadaşlar yakın zamanda sizinle Brawl Stars videosu da beraber. Arkadaşlar ismim unutanlar varsa eğer ismim en baştan söylüyorum, Tuğra. O iki yanımda beraber oynadığımız kişinin ismi de o benim okuldan arkadaşım Yes. Hayır arkadaşlar, yanlış yerde geldik ya. Yanlış yere geldik. Ya yeniden başla dedim. Bismillah, çok sinirlendim. Aynen köyüne geri dön. Nereye gideceğiz biliyor musunuz? Hayır. Evet hadi. Bakın bu parkuru bu videoda geçmeyi düşünüyorum. Geçersem 100 milyon like. Abartma. Abarttım biraz. Hadi. Arkadaşlar burada bazenleri konuşurum çünkü bazen konuştuğumda çok stresleniyorum. Hayır işte bak böyle gibi. Arada bir konuşmayabilirim. Konuşmazsam da niye konuştu demeyin. Konuşmuyor. Aa! Aa, yanlışlıkla buraya çıktım. Arkadaşlar kostümü değiştirdim. Çok iyi oldu. Tamam. Çilekli lollipop. Hadi, çok az kaldı var ya. Barra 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 sahur o demiş. Vaz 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 sahur bende. Hadi.
Oh. Kaka. Hayır. Oh yo, keşke kaka olan futbolcu olan kaka vardı ya, keşke o. Öldü mü lan acaba o kaka? Kaka. Kaka. İnşallah ölmemiştir. Hayır. Benim şans. Benim şans. Şaka mı? Bakın arkadaşlar, burada şöyle bir kötü olay oluyor. Bakın. Bakın buruna düştüğümüzde burun kırılıyor. Adamın nasıl bir hassas burnu varsa. Ya burnum estetik ya diyor. Hadi. Brr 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 sahur. Oha lan, çok az kaldı. Oha lan. Timsah lan bu. Oğlum oyunun dışını görebiliyorum. Brr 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 sahur. He, yüksekte olduğum için çok yüksekte. Hadi. Beyin çürüğü değil. Hayır. Oh! Arkadaşlar gördünüz mü? Burada böyle sıkıştım. Arkadaşlar buradan yukarıya da çıkmam gerek yok. Bakın. Şurasını biliyor muydunuz? Bence bilmeyin daha iyi. Abi aşağı düştüm. Evet, düşüyordum. Arkadaşlar o yeni gelen şeye, Brawl Stars'a yeni gelen o güncelleme çok iyi ya. Kutunun içinden bana Emz'in kostümü çıktı. Doktor Edgar çıktı. Çok iyi ya. Var ya, buradan Brawl Stars'a teşekkürlerimi iletirim. Ama Brawl Stars'a, yani Supercell'e işte. Supercell'e teşekkürlerimi iletirim. İnşallah onlar da bu videoyu görür de. Abartayım biraz bence. <laughs> Nasıl görsünler. Arkadaşlar konuşa konuşa da muhabbet niye gitti derken lan oha ne ara geldim. Bara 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 sahuru din din din. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu videoda sadece bunu yapacağım. Ondan sonra bakarım. Akşam da video çekeceğim. Saat 6 gibi çekerim. Siz de bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoların ne zaman olduğunu anlarsınız. Bildirimleri açarsanız.
Hadi be. Geldik. O tablet çok kötü kasıyor. Arkadaşlar, tablet çok kötü kasıyor. Oo, size göre kasmıyor gibi gözükebilir ama çok kötü kasıyor. Abi. Abi, ne yapıyorsun? Ha, tamam, kasması gitti. Hadi. Sonuç bu. Tamam. Ay. Hadi. Hadi arkadaşlar, son bir blok. Ve bitti. Ben fotoğraf çekeceğim. Bara bara barasa. Kaydet. Tamam. Evet arkadaşlar. Bastım. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Durun arkadaşlar, bir de size kostümlerimi göstereyim. Kostüm yapamadığım için Yağız'la beraber şöyle bir kostüm yaptık. Ondan sonra Besavi'den bir tane şöyle şey yaptım. Bir tane daha Besavi var, YouTuber olan. Ondan böyle bir şey yaptık. Eymen Oyunda YT'den kıyafet bulan. Bakın arkadaşlar, Eymen Oyunda YT, Ayaz Taşdemir bu videoyu izlerlerse sizden çok özür dilerim. Çünkü kostüm yapacağım bir kostüm yoktu. Ben de sizin kostümlerinizden yapabilirim. Yapsam bir sıkıntı olur mu? Eymen Oyunda YT ve Ayaz Taşdemir bu videoyu izliyorsam ne olur ne olur özür dilerim size. Çünkü bakın kıyafetleriniz ama çok güzel yapmışsınız. Mesela Ayaz Taşdemir'in, Eymen Oyunda çok iyi. Kusura bakmayın yaptığım için. Ama kostüm bulamadığım için özür dilerim. Evet. Bir de şöyle bir şey var. Çok güzel yapmış. Rainbow. Bir de minik oyunda YT bu. Bu da Ayaz Taşdemir'in yaptı. Evet arkadaşlar, videomuza son vermek zorundayız. Hepinize görüşürüz.